Topu. Melo'dan sıyrıldı. Yusuf pasını da veriyor. Mansur orada. Melo'nun müdahalesi var. Atağa destek veren Ercan. Ercan kaleye vurdu ve gol! Sinan orta beklemişti. Ercan doğrudan kaleye gönderdi topu ve henüz üçüncü dakikada Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor bir sıfır öne geçti Galatasaray karşısında.
Sinan'ın golde hatası var çünkü pozisyonu yanlış aldı. Erken karar verdi.
İşte golü bir kez daha izliyoruz. Melo'nun müdahalesi. Topu fazla uzaklaştıramadı. Ercan doğrudan kaleye gönderdi. Sinan Bolat sanıyorum orta beklemişti. Sol tarafa doğru gidince sağ direk dibini kapatmakta gecikti ve bu vuruş Diyarbakır Büyükşehir Belediyespor'u bir sıfır öne geçirdi. Erken bir gol Türk Telekom Arena'da Galatasaray yeniden başlattı oyunu.
Sinan'ın sezgileri yanılttı.
Hakan Balta.